Ay ne ses var bu Rasim'de ya.
Sağ olun.
Mahalleyi inletiyor şeker.
Evet.
Evet canlarım, darlinglerim. Ee, şeker.
Evet. Efendim.
Çok çok ee, özel bir isimden.
Hayranlarım. Selin Ciğerci.
Aa kız biraz şey yapacaktım hemen söyle.
Tabii.
<laughs> Gel.
Evet, değil artık.
De artık bak.
Selin Ciğerci.
Evet, şugarlık.
Ne göndermiş bize? Şugarlık yapmış.
Seviyor musun Selin Ciğerci'yi?
Aa, Selin Ciğerci iyi bir insan canım.
Allah aşkına.
E tabii canım. İyi bir insan Selin Ciğerci.
Aa şeker birisini seviyor.
Bize şugarlık, bize şugarlık yapmış Selin Ciğerci.
İnanamıyorum. My God. Kız benim titelerim niye böyle bu elbiseden dolayı herhalde şeker.
Değil mi Okşan? He, sana <laughs> Evet.
Sark titelerim sanki balabozgacılar gibi sarkmış. Selamlar canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi misiniz?
Umarım iyisinizdir. Biz de şekerden, üfürükten teyyare, selam söyle o yare.
Evet. Selam söyle o yâre. Evet.
Yarın fısı ağrımış, yok mu buna bir çare?
Ay. Çare.
Lavaşsız terapi yapmış o yüzden.
Evet.
Selin canım benim, teşekkür ederim. Selin bana yazdı. Benim Selin'le öyle bir arkadaşlığım, hani şeyli böyle samimiyetim yok açıkçası. Bir iki, iki kere şeyine gitmiştik, iş yerine. Ee, Cansel'le. Ee, orada tanıştık. Ha yayınlarda filan tabii ki de e, bir iki bir şeyler olmuştu herhalde yayınlarda es- önceden.
Hani
Ee, ama izliyormuş bizi. Beni izlerken bana bir video attı önce. Instagram'dan D M attı. Sonra takibe aldı. Ben de onu takibe aldım. Birbirimizi takip ediyoruz. Sonra çıkar mı bilmiyorum. O çıkarsa ben de çıkarım. Takip.
yani tabii canım biz de çıkarız.
Değil mi şeker? O çıkarsa ben de çıkarım yani.
Biz de çıkarız, evet. Ama bize şugarlık yapmış.
Aa bebeğim. Şimdi şöyle bir şey. Bu takip olayını şöyle söyleyeyim size.
Yalan değil.
Ben çoğu üyeyi takip etmiyorum belki de. Ama ben şöyle düşünüyorum. Mesela yaş olarak ben hani sen daha ünlüsün ben daha ünlüsün diye değil. Yaş olarak ben daha büyüğüm şeker. Tamam mı? Selin'den de büyüğüm ben.
Herkes kendine göre, herkes kendine göre büyük.
Selin'den büyüğüm herhalde. Herkes kendine göre büyük. <laughs> Herkes kendine göre büyük.
<laughs> Yani küçük, küçük de olan var, büyük olan da var.
Yani ben büyüksem o zaman ilk karşı tarafın beni takip alması lazım. Ama Selin öyle yaptı zaten. Şimdi neyse önemli şeyler değil bunlar. Hmm. Selin şekerle bana birer tane, bir şekere bir bana, bir şekere bir bana.
Paket, paket göndermiş, neler göndermiş, neler.
Bakalım neler göndermiş. Evet. Ben bir de ben, ben anlamadım önce.
Maydanozu çiğ köfteler.
Ee, acaba o mu diye düşündüm. Sonra bir baktım burada şeyin adı yazıyor. Ne yazıyor?
Maydanoz çiğ köfte.
Selin Beauty yazıyor. Tabii ki de söyleyelim, kadın göndermiş şeyini.
Evet, ismi üzerine senin büyük.
Ha. Adı Selin, soyadı Beauty demek ki.
Siz büyük, büyük demek, evet.
Büyük mü?
Büyük demek.
Selin'in soyadı Beauty mi?
Evet. Büyük demek.
Bak, bak adı soyadı yazıyor.
Evet, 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 evet.
Bak, bak.
Yazıyor, evet, büyük, evet.
Selin Beauty.
Yazıyor.
Ben bilmiyordum soyadını. C- ciğerci değil miydi ayol?
Ben de bilmiyordum, yalan değil. Öyle duydum, ben ciğerci biliyorum, senin ciğerci.
Ben ciğer demek küri, demek küri yapıyormuş.
Ben de senin ciğerci. <laughs> Evet.
Soyadı Beauty'ymiş. Hadi bakalım açalım.
Bakayım ne göndermiş kız Okşan, merak ettim.
Dönme gücümüzü kullanarak şöyle açalım.
Evet.
Şeker. Biliyorsunuz şeker makyajı süslenmeyi çok sever.
Evet, ne gönder?
Her gün her gün full makyaj yapar.
Severim. Yerine göre okşan. Ha, yerine göre ama yerine göre.
Makyajsız dışarı çıkmaz.
Evet, yerine göre.
Bunu anlayan Selin Ciğerci şekere makyaj hediye etmek istemiş.
Evet. Evet. Yerine. Evet, yerine göre yapar, yerine göre yapmam okşan biliyorsun.
Ah, sigaramı yaksana şeker.
Ay okşam, yap bakayım.
Yak bakayım.
Ah. Ha. Herhalde kız.
Şeker kulüpte laçolara az sigara yaktırmıyordun.
Değil mi? Değil mi?
Sigara için yalandan böyle yapıyor.
Evet. <laughs>
Laçolara alıkmak için ay aşkım sigaram var kürümden.
Kız içti. Kız içti canım, sigara vermiş kız ama bıraktı.
Ama bahane. Sigara niye istiyoruz laçodan?
Değil mi?
Alıkmak için, masasına oturmak için.
Ağlatmak için, masalara oturmak için, leçoların yanına.
Yani biz işi bilir.
Leçoların yanına oturmak için.
Eski kelamlar işi biliriz.
Evet.
Şu şöyle dursun. Önce şuna bakalım.
Leçoların yanına oturmak için.
Şeker.
Evet.
Bunlar ne? Şimdi bir kontrol yapalım.
Evet. Ay. Ay Selin, Selin.
Çok seviyorsun.
Şugarlık.
Allah Allah.
E şugarlık yaptı okşam bize.
Oh.
Şugarlık yaptı bize.
Oh çok zevkli ya. Bayılıyorum bunları patırdatmaya.
Evet. Ha.
Bunlar ne bakalım.
Değil mi?
Bu duş jeli olabilir.
Üzerinde yazar şimdi. Bakayım oku. Belki odur.
Dur yavaş yavaş çıkarım. Su patlamasın.
Evet.
Sonra şeker.
Evet.
Bu yanın şeyleri değerlidir bunlar.
Değerli Selin Ciğerci.
But beldedir bunlar.
Ürünleri değerlidir.
Beldeli mi diyorsun?
Kozmetik ürünleri değerlidir.
Ee, şöyle bir okuyayım neymiş bu.
Bakayım okuyayım onu.
Aynısı. Biri sana biri bana.
Hmm.
iki yüz elli miligram e, frag, rance, mıst, urune, parfüme. Parfüm.
Parfüm emin misin bu parfüm olduğunu okşan?
Vallahi kolonya mı?
Kolonya mı yoksa? Bu kolonya herhalde okşan. Bu kolonya. Parfüm değil. Bakacağım.
Sıksana kolunu.
Bakacağım şimdi.
Aa güzel kokuyor ama. Sık bakın kolunu.
Dur sıkacağım da kız. Bunun şeyi ne?
Parfüm mü yoksa duş jeli mi şeker? İki gerizekalı.
Kolonya ya. Kız kolonya.
<laughs> Şeker kolonya değildir kız.
Ama par sanki parfüm gibi değil mi?
Lubunya, K lubunya. Bize kolonya gönderecek hali yok.
Ee, parfüm de olabilir. Doğru. Parfüm sanki evet.
K lubunya. Ha ben tütün kolonyası çok severim bu arada.
Sanki parfüm.
Ha.
Ama parfüm sanki.
Şeker sanki ikisi farklı.
Aynı renk değil evet.
Bak.
Farklı.
Farklı. Hangisini istiyorsun söyle bana.
Kokular aynı. Fark etmez okşan. Sen hangisi senin?
Söyle. Ha birinde deniz kızı var. Şurada deniz kızı var.
Bilmiyorum. Hangisi sen hangisini istersen okşan. Kafana göre bebeğim. Hangisini istersen o senin olsun. Ama parfüm.
Ot. Bak sayıyorum. Ot, mot, koca, kızım, bokunu yut. Tamam bu benim. Bu da senin.
Hmm. Hmm.
Bunu şekere takdim ediyorum. İki tane kola, kolonya mı?
Evet, o da sen. Parfüm herhalde. Kolonya değil.
Kolonyamsı parfüm. Yok kız herhalde.
Evet.
Hadi.
Hmm.
Vallahi yazıyor üstünde dedi.
Yazmıyor mu okşan? Bak bak oku. Oku bak.
Frag, işte gavurca yazıyor.
Evet.
Selim Beauty.
Ama sanki koku parfüm kokusu bak. Kolonya böyle olmaz.
Ay şeker.
Parfüm kokusu. Kolonya böyle olmaz aşkım. Bak parfüm.
Bak şurada ne yazıyor?
Bu parfüm.
Şu üstte yazıyor. Bak şu üsttekini oku.
Evet. Ben de görmüyorum. Yabancı yazıyor. Yabancı okunmuyor ki hayatım.
Exo.
Evet. Yabancı.
Exorcist.
Yabancı.
Şeytan yazıyor.
<laughs> Yabancı yazıyor.
Exorcist yazıyor. Şeytan. Ay.
Türkçe yazmıyor Selin'ciğim. Bak. Selin. Türkçe yazmıyor. Yok. Ha.
Yazmıyor hayatım.
Ama par parfüme yazıyor.
Bu parfüme. Bu parfüm sadece.
Parfüm, parfüme.
Evet evet.
Şeyce.
Parfüm bu.
Fransızca mı, İtalyanca mı artık neyse.
Kolonya değil bu.
Ha, kolonya değil.
E olsun, kolonya da olsun. Bir şey olmaz.
Tütün kolonyası severim.
Ee, evet.
Ee, herkes iyi olsun, mutlu olsun diye bir yazı var üstünde.
Kolonya da olur. Mutlu olsun. Ay canım benim. Herkes iyi olsun, mutlu olsun.
Amin canım inşallah.
Ee, ne güzel şugarlık.
Bak Okşan'la şekeri düşünmüş.
Herkes iyi olsun, mutlu olsun. Ne güzel de kut, kutunun üzerinde ne güzel yazmış.
Ha, evet bize mi? Bize mi? Bize mi diyor?
Herkes tabii bize diyor.
İkimize.
Herkes iyi olsun, <laughs> mutlu olsun. <laughs> Herhalde mutluyuz.
Niye gülüyorsun? Nerede o günler mi diyorsun?
Mutluyuz.
Şimdi şöyle.
Her zaman mutluyuz biz.
Evet.
Mutsuz değiliz canım, mutluyuz.
Şeker.
Biz her zaman mutluyuz canım.
Ee, şu ikisine bakalım önce.
Ay.
İki iki gönderdim dedi. Bak. Şunu da senin.
Evet.
Mesela bundan da üç tane.
Ha, bu ne senin bu?
Bakalım ne bu?
Bu da bu parfüm.
Anti Perspirant sprey.
Sprey.
Aa, çok severim.
Bu saç spreyi herhalde. <laughs> Saç.
Antiperspirant şugarlık
Saç spreyi geldik de. Açın bakacağım. Şugarlık. Sprey bu. Saç spreyi. He.
böcek spreyi. Böcek ilacı. Tabii benim videolarımı izliyor. Evde böcek olduğunu anladı.
Anladım.
Bak artı artı böcek oluyor şeker.
Sprey. Sprey.
Sprey mi saç mı?
Saç spreyi. Ne? Saç spreyi. Okşan. Başka ne olabilir? <laughs> Önleyici spreyin.
Şeker saç spreyinin.
Evet, önleyici.
Ha, saç yağ temizleyici.
Sakın bak be.
He?
Sakın bak saç spreyi. Bak yazıyor.
Al sık saçını.
Saç spreyi. Evet. Ay ben sıkamam ya.
Hadi sıkalım saçımıza. E sıkalım, ne yapalım şeker?
Ay kızı şey madik olmaz saçı saçını.
Yok canım, niye madilik olsun?
Bu yıkandıktan sonra herhalde sıkılır.
Ben peruğuma sıkıyorum ne de olsa, kendi saçıma madilik olmaz.
Ya. Ha.
Sen düşün. Sen kendi saçım diye yirmi dört saat hava yapıyorsun.
E ben de sıkayım bak. Ha. Ben de sıkayım. Ha sıktım vallahi.
Aa, kokusuna bak.
Evet.
Ay.
Sıktım, güzel kokuyor. Evet.
Bir şey diyeyim mi? Gerçekten ya, parfüm de güzel kokuyor.
Mis gibi. Hmm.
Bak şu çok güzel kokuyor.
Aa, hoş. Ben de beğendim.
Ben şimdi doğrusunu söyleyeyim burada.
Yalan değil. Ben de beğendim.
Bunun kokusuna bayıldım.
Güzel.
Şeker.
Beğendim. Evet. Sprey. Saç spreyiniz. Teşekkürler aşkım.
Antiperspirant.
Canım benim. Selin'cim.
Bak bak. Burada küçük yer.
Hmm, spreyin evet.
Hayır.
Spreyi.
Ter önleyici.
Terönleyici.
Bak.
Ha, koltuk altı mı?
Ter önleyici.
Ya.
İşte neren terliyor genel?
Koltuk altı önemli.
Alexander.
He, Alessandra. Ha, o zaman oraya sıkarız.
Alexander. Tamam. Alexander terlerini Alexander terlerini önlemek için sağ ol canım benim.
He, Alessandra oraya sıkar. Terleyince önlemini alır.
Evet, iki tane malımızı aldık.
Evet. Evet.
Bu şekerin burada, benim burada.
Evet. Evet.
Şu da iki tane. Şimdi bunu şeker. Bu senin, bu da benim.
Ay onlar ne kız? Bunlar merak et. Bunlar ne?
Bu da minik halleri herhalde.
Ha, bu da sprey. Minik halleri doğru.
Bakalım.
Bu da minik halleri. Okşan.
Koltuk altına sıkılıyordur ter olduğuna göre.
Evet. Evet. <laughs> Bu da minik minik şey.
Tamam. Evet. Ama bu ter şeyinin kokusu tam benim tarzı.
Evet.
Ay bayı çok güzel bir kokuya benzettim onu ama ne?
Hmm, akşam bu da aynı kız. Küçük. Bu da küçük boy.
Ee, bu tester herhalde.
Bu da küçük boy. Bakın biraz sıkayım.
Deneme boyu. Kız ne olduğuna bak da öyle sık.
Aa bak alın.
Oo, ağır kokuyor bu.
Hmm, ağır, bu ağır kokuyor. Evet de.
Nane gibi böyle.
Nane gibi kokuyor.
Dur bakayım.
Acaba bu ne için ya? Bakayım ne için?
Ben anacığım gözlüğü taktığım halde göremiyorum.
Benim gözlerim biraz görmüyor yakını ya.
Biraz mı? Hiç görmüyoruz ayol.
Benim hiç görmüyor.
Biz yolda nasıl yürüyoruz hayret ediyorum. Dur bakayım.
Vallahi benim gözlerim görmüyor. Ne yalan söylüyor. Sprey. Bu da aynı. Bunun küçüğü.
Aynı yazılar bunda da var.
Dur ben öbür gözlüğü takayım.
Bak kız aynı yazılar bunda.
Şeker ayağını, ayağını çeksene, gözlüğü alacağım.
Bak bu. Bak aynı yazılar bunda da var. Aynı. Sprey.
Aynı değil bu.
Küçük küçük.
Benim tahminim bu ağız spreyi diye düşünüyorum.
Bu da küçük.
Kokusundan dolayı nane kokusu geldi.
Aa. Aa spreyine ben sıkmam.
Ağız spreyi olabilir.
Ağzıma sıkmam ben. Asla.
Niye?
Aa korkarım. Hiç şu ana kadar öyle bir şey yapmadım.
Kız.
Korkarım.
<laughs> Ha, bu göz ne diyor bak.
Ben sıkmam, yalan değil. Ben sıkmam.
Ha, nefes tazeleyici sprey. Tazele.
Aa doğru diyor.
Ağız spreyi bildim.
Aa sprey değil. Bravo okşan.
Gel sıkayım ağzını.
Ay yok.
Niye kız?
Hayır.
Önce seninkine sonra.
Sen sık kendini.
Abi ben, şeker benim ağ, ben dişimi fırçaladım.
Ben korkarım. Ben korkarım. Ben de fırçalamışım sabah.
Kız Selin ne yapacak bize?
Hayır. Kız ben de korkarım kız. Ay Selin'cim ben bunu sıkmaya korkarım ya.
Aa.
<laughs> Vallahi yalan değil. Hiç şu ana kadar spreyi sıkmadım ağzıma ya.
Ağız spreyi ağız.
Evet hiç sıkmadım ya.
Şey, sıkmış gibi yapalım da görünür.
Evet.
Gel, vallahi sıkmayacağım.
Ha.
Sıkmış gibi. Bak burada kapalı ya şu an.
Evet. Hmm.
Evet şu an sıkıyorum.
Evet, evet, evet.
Aç aç.
Hı. Evet, evet.
Güzel mi?
Oo, naneli.
Ha çok güzel. Ha.
Ay naneli kız.
Ay dur ben de sıkayım. Al sen de bana sık.
Sen de sık. Kız naneli Selin'ciğim naneli.
Sen bana ben sık. Sıkma gerçekten niye sıkıyorsun?
Gel, naneli.
Geç ha.
Naneli. Bak naneli.
Ay olay.
Değil mi Okşan?
Çok güzel canım benim.
Naneli. Ay evet.
Ah sağ ol darling, thank you bebeğim.
Evet. Naneli.
Ee, spreyimizi de sıktık.
Üç üç oldu.
Ha. Sprey olaydı sıktık.
Üç üç. Bu da parfüm.
Ama parfüm ama farklı farklı.
Parfüm. Parfüm. Bu kolonya. Bak ben doğru dedim.
İki tane
Bu kolonya. Tabii. O kolonya. Yalan değil. Bu, evet, bu, bu parfüm.
koku işte. Ee, şeker senin sevdiğin bir renk var, o da bu.
Ya.
Terliğin yırtılmıştı ya.
Ya.
Bu renkti değil mi?
Evet. Ay, evet. Elimin rengi.
He?
Evet.
İstiyor musun bunu?
Mor.
Sen buna bak o zaman çünkü şeker o rengi sever.
Mor. Evet. Evet. Moru severim.
İkisi de parfüm. Açalım bakalım.
Evet. Mor.
Tabii ki de parfümdür herhalde. Dur bakalım.
Evet. Bu parfüm de belli. Kutudan da belli. Kız parfüm.
Ah canlarım, gözünüzün kıymetini bilin.
Vallahi gözleri görmüyor bile.
Go götünüzün de kıymetini bilin, gözünüzün de.
<laughs>
Selin Beauty. Allah Allah.
Ay bu Okşan bu açılmıyor ya.
Egzotik diyor şeker. He?
Aç açamadım.
Üstten aç. Dur.
Oy.
Okşancım sana paket göndereceğim dedi. E olur dedim ben de, sağ ol dedim. Baby daha önce de bize vermişti biliyorsunuz. Eski videolarımı izleyenler. Cansel de bana hediye etmişti. Oo bayağı şey ama. Siyah kalite. Aa bu laço şeyi mi acaba şeker?
Kokusu.
Men mi? Dur bakayım, for men mi?
Hakikaten. Ay çok.
Bu gözlüğüm daha iyi görüyor.
Kız.
Bunun sapı kır yok ama ne yap? Bu daha iyi görüyor.
Bakın Okşan bunu merak ettim. Koku nasıl koku? Ay Okşan. Koku güzel mi acaba?
Allah'ım göremiyorum ya. Ha parfüme. Tamam parfüm.
Parfüm bu.
Ha.
Ha, bak.
Aa çok güzel. Bak rengi şeker.
Parfüm. Yalan değil. Parfüm.
Şimdi şeker.
Parfüm bu. Sağ ol. Selin Ciğerci gönderdiği için teşekkürler canım benim.
Getir bileğini. O demin ona sıktık mı şunu?
Canım benim. Hmm, bu nasıl? Ha, bu nasıl?
Sıkmadığımızda bir alt tarafını çevir.
Hı.
Parfüm bak buraya sıkılır.
Evet. Biri evet.
Şuraya sıkılır. Ha.
Evet.
Şöyle.
Hmm. Bakın kokuma.
Beklet biraz. Şöyle şöyle yap. Şimdi ben, sen beni koklayacağım.
Bakın nasıl, nasıl kok, nasıl evet, nasıl kokacak?
Ben seni, tamam mı? Ben de kendime.
Aa güzel. Çiçek kokusu. Hoş. Çiçek kokusu güzel. Ben bunu beğendim. Yalan değil. Bu çiçek kokusu.
Getir ve koklayayım onu.
Bu çiçek kokusu. Bak.
Çiçek kokusu. Ben bunu beğendim. Yalan değil. Bu da güzel. Aynı, evet bu da güzel.
Ha, evet. Bu parf, parfüm bekleyin, bekleyince güzel.
Ama benimki daha ağır. Bu daha ağır. Benim daha ağır.
Yok bek, bak bekle.
Ee, bekle. Benim daha ağır.
Bak bekledikçe güzelleşiyor. Ee, Selin teş- makyaj malzemesi falan evet yok olsun.
Evet benim daha ağır sanki okşan. Yok olsun göndermiş.
O herhalde daha yapmıyor makyaj.
Oo bir sürü.
Ben zaten benim makyaj malzeme hiç gerek yok.
Kız bir sürü göndermiş. Daha ne göndermiş? Kız.
Sağ ol canım benim. Teşekkür ederiz.
Selin'cim teşekkürler. Bak parfüm göndermiş, kolonya göndermiş, ağız spreyini göndermiş, saç spreyini göndermiş.
Belde yok.
Daha ne olsun?
Evet belde.
Bayağı göndermiş.
<laughs> Ya öyle belde yok falan diyorum ya canlarım videoda.
Yani espri yapıyor.
Gırgır yapıyoruz yani millet.
Evet.
Maksat muhabbet olsun. At.
Es, espri yapıyoruz. Selin'cim teşekkürler vallahi. Parfüm çıktı arada. Şeyimiz çıktı arada.
Evet.
Deodorantımız çıktı arada.
Kol, bak şu koltuk altı.
Evet.
Bu koltuk altı.
Evet. Ver o ben onu atayım.
Bu parfüm.
Hmm.
Bu, şu da şekerin deyimiyle kolonya. Tabii ki de kolonya, kolonya değil şeker.
Evet. Kolonya. Kolonya, kolonya. Kolonya.
Değil.
Ben anlarım kolonya.
Aseton.
Ha, Aston olabilir. Doğru.
Aa şeker ona mı inandın kız? Vallahi aa kız daha ne asetonu?
O değil. Kolonya doğru.
Espri <laughs> yapıyorum.
Bu da kolonya. Kolonya.
Hemen tamam diyor. Şeker.
Evet, kolonya.
Bu ne, bunda ne var?
Ben koku.
Ha bu demin açtığım.
Ben
Dur bak içinde başka bir şey daha mı var? Aa yokmuş.
ben param var.
Ah.
<laughs> Beldem var içinde. Belde olabilir.
Selin Ciğerci teşekkür ederiz.
<laughs> Selin'cim teşekkürler canım benim. Ay hoş. Evet.
Bak ev ne güzel koktu. Onu bunu sıktık ya.
Vallahi güzel oldu. Hoş.
Hmm.
Evet, evet güzel oldu kız. Teşekkür ederim.
Sağ olsun. Şeker bunlar kullanabileceğin şeyler.
Teşekkür ederim.
Sen hani değil mi kullanırsın.
Evet kullanacağım. Ha, herhalde kullanacağım canım.
Ha bak.
Selin'cim teşekkürler. Ben bunları hepsini kullanıyorum. Bu ağız kokusu sadece kullanmıyorum.
Bak bu ağız, bu ağız.
Korkuyorum bunu sıkmaya, yalan değil.
Kız ne korkacaksın şeker, saçmalama.
Bunu kork bir kere sıktım ama korkuyorum.
Espri yapıyoruz. Korkacak.
Bir kere sıktık.
Ha sıktık tabii. Yani bir şey yani şey düşündük.
Naneli. Bu naneli değil mi Okşan? Naneli.
Selin Ciğerci bizi rakip görüyor. Ortadan kaldırmak için bizi bir, bizi nalları diktirmek için göndermiş olmasın?
Biz, hayır.
Bir baş bir başım döndü şu an benim.
Yok canım göndermiş. Sağ olsun.
Kokularda da biliyorsun.
Gönder. Kokularda şey var.
Siyanür.
Hastalık var.
Siyanür.
Evet kokularda hastalık var.
Başım döndü kız şeker.
Evet.
Başın dönüyor mu?
Benim başım dönmüyor. Ama sırtım kok güzel. Bak Okşan. Bak. Bak. Güzel koku. Ben beğendim.
Ya ben çok iyi koku alamıyorum açıkçası.
Ben beğendim vallahi. Yalan değil. Ben beğendim.
Size yemin ediyorum hangisiydi dur.
Hı, ben beğendim.
Şu muydu? Bir dakika.
O şey kız saç spreyini o yok.
Bu saç spreyi değil şeker bu.
Hı. O ne peki?
Ter.
Ha koltuk altı.
Terönleyici.
Ne bileyim hanım koltuk altı, koltuk altı.
Şöyle.
Ha ben de sıkayım bari kız.
Böyle bak şeker.
Koltuk altı ben de sıkayım bari.
O naneliği de sıkabilirsin. Koltuk altı nane kokar.
Hmm, yok yok. Ben de sıkayım. Yok nane sıkmayacağım. Ay yok o ağız kokusu. Ben.
Ay en çok bunu kok. Vallahi bak çok samimi söylüyorum ya.
Ben. Hı.
Hani şey için değil. Bu arada ben reklam reklam yapmıyorum.
Aa bu da güzel canım. Hoş mis gibi.
Haberiniz olsun. Kadın bana hediye gönderdi.
Sağ olsun. Bu da güzel.
Ee, içlerinde en beğendim koku da bak doğrusunu söylüyorum burada.
Bu koltuk altı terönleyiciyi beğendim.
Çok, evet güzel.
En çok onu beğendim. Hani öyle bir şey yalakalık yapsam ay hepsi olağanüstü.
Aa, evet çok şık. Ben de beğendim. Oo ne güzel kokuyor koltuk altı mahalle mis gibi.
Onlar da güzel tabii ki. Kötü değil, kötü değil. Bu arada ben sigara içtiğim için çok iyi koku alamıyorum.
Oo mis gibi. Nane.
Çok iyi koku alamıyorum ben.
İşte bunu nane ağzımıza dökün şey yapacağız bunu.
Hı. Ağzımızı dökeceğiz.
Fıs fıs.
Evet.
Fıs fıs bu. Ağız spreyi. Güzel.
Selin Ciğerci teşekkür ederiz. Sağ ol canım benim.
Teşekkürler canım benim her şey için.
Kesene bereket olsun.
Evet. Koca koca selamlar.
İşin gücün rast gitsin hayatım.
Canım benim.
Ee, ya, onunla da çok uğraşıyorlar şeker biliyorsun.
Kalbine göre Allah versin. Evet.
Çok uğraş.
Kalbine göre. Ay uğraşma.
Onunla çok uğraşıyorlar.
Bence uğraşmasın hiç kimse kimseyle.
Ha?
Kimse kimseyle uğraşmasın bence hiç. Okşan.
Ya, yazık değil mi?
Ay yazık tabii ki. Herkes kendi ekmeğinde.
Aa, aynen.
Canım benim. Herkes kendi ekmeğini burada.
Bazı şeylerin önünü aslında Selin Ciğerci açtı. Sonradan ötekiler türedi.
Hala bilemem. Selin, Selin Ciğerci de ünlü, ünlü bir kadın.
Demek istediğimi anlayın.
Selin Ciğerci çok iyi bir insan.
Aa o da mı? O da ünlü mü bizim gibi?
Evet. E, tabii canım o da ünlüdür.
Aa.
Tabii canım Selin Ciğerci çok ünlü bir kadın. Hem de çok cana yakın, yardımsever.
Yani o zor şeyleri aştı.
Yalan değil.
Kolay değil öyle e, tanınma.
Yardımsever bir kadın. Selin Ciğerci.
Bir de Lubunya olunca daha zor.
Selin Ciğerci tanıyan tanır, tanımayan da zaten tanımaz.
Tanıyan tanır, tanımayan tanımaz. Bu kadar basit yani canlarım.
Tanımaz. Evet, herhalde.
O demin demek istediğim, hani böyle TikTok, Instagram şurada burada çok meşhur olan gacılar da var, isim vermeyeyim. Çoğu hareketlerini, şeylerini, yaşam tarzlarını Selin Ciğerci'den aldılar. Dikkat edin, dikkat edin bak.
Tabii canım, aa, Selin Ciğerci kusura bakmasın.
Bazı şeylere dikkat edin. Ona ona özenip de onun yaptığı şeylerin birebir aynısı. Evlilik hayatları filan.
Tabii.
Bak bazı şeyler mantık yürütün değil mi? Allah akıl vermiş.
Doğru.
Şurada iki gram şeker.
Evet evet, Selin Ciğerci güzel kadın.
Var değil mi iki gram? Ha.
Ben beğeniyorum Selin Ciğerci'yi, yalan değil.
Güzelliğini demiyorum. Güzelliğine güzel zaten.
Hı.
Konuşma tarzı filan hep çoğu ondan örnek aldı.
Diksiyonu, miksiyonu hepsi güzel.
Örnek aldı, o şekil e, patladılar diyeyim size.
Evet. Evet sağ olsun bizi düşündüğü için.
E, tekrar teşekkür ediyoruz.
Teşekkür, bizi düşündüğü için teşekkür ederim Selin'cim.
Evet. Kendinize iyi bakın.
Vallahi mis gibi.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlulukla kalın.
Mutlu kalın. Yorum, beğeni, şugarlık.
Yorum.
Hadi bakalım.
Şugarlık canım benim, öpüyorum koca koca.
Ha. Aynen. Hadi.